Evet, pazara geldik.
Ee,
Teyzemlere geldik. Teyze bu ne pazarı?
Semt pazarı. Salı pazar değil mi ya? Yıllardır.
Evet, teyzem oturduğu semti yıllardır salı pazarı aşağıdaki bu semt pazarıymış. Yok, güzel değil.
Şunu mu alalım? Ben her zaman Gittim.
Hayır, çok güzel. Git. Şunlara bak, şunlara bak.
Bir gider buranın güzel.
Hangisini diyorsun?
Tezgahtan.
Kıvırcığı mı diyorsun?
Derya bundan ibaret değil. Devamını gider misin?
Ha, oraları.
Gayet güzel.
Yıllardır aldığı yerden alacakmış. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne alıyorsunuz?
Severseniz şey de alalım.
Ay yok, ben onu istemem. O neydi teyze adı? Teyze onun adı neydi?
Evet. Reyhan, Reyhan.
Ha, Reyhan.
Ha, ben seviyorum. Bazen alıyorum.
Anne. Nane var bak, taze.
Aldım nane.
Deniz, bunlar yer misin? Bilmem ne elmasıydı bu.
Yer elması.
Ha, yer elmasıymış. <laughs> Bilmem ne elması. Anne çok kötü o kıvırcık. Bak önündeki çok güzel. Şu çok güzel. Teyze şu çok iyi. Şu güzeldi bak, şu gösterdiğim.
Canlı yayın. Evet.
Evet.
Şey alabilir miyiz poşet?
Ben pazarcı mıyım? Gelmiş benden poşet istiyor bir de Allah'ım.
Bir işe yara dedim.
Öyle mi?
Oo, benim kankam gelmiş ya.
Bakar mısınız?
Ay, pazara gidip bu kadar kibar olan tek insan sensin teyze.
O ben de gülüyorum, dişlerim hep çıktı orada.
Bir ağzını kapat teyze. Şöyle gül şöyle. Ha.
Ya hayır, yeşili tartılır mı?
Ne bileyim ben.
Soğan yirmi beş abla.
Ha, taneyle.
Tamam.
Turp on beş.
Sen niye geri çıkarıyorsun? Şöyle çıkar.
Yok hesaplayayım mı siz görün diye abla. Ablacığım otuz, kırk, yetmiş, doksan beş abla. Kimlik alacak mı abla?
Ya.
altmış yaşındaki kadının tedavi ya. Hayır öyle değil ya. Espri mi? O işte altmış yaşındaki kadınla ne alakası var ya? Sosyetik görünüyorsun ya bunların arasında, o yüzden.
Hoş geldin. Tamam benim ablam benim. Kalite bende.
Ben size bir güzel pırasa pişirdim.
Anne ya ne pırasası, hiç sevmem pırasa, sonra pişirsin.
Sevenler varmış.
Sevenler ben yokken yapsan. Aslında hiç sevmem değil, pırasa severim de çok iyi, çok güzel pişirmen lazım.
Bir sürü şey var. Evet, çok güzel
Limonlasız daha lezzetli.
Evet ama iyi pişirmesi lazım işte.
Sana bir şey diyeyim mi? Senin kıymetini bilmeyenler var. İşte diyorum ya.
Sen nereden biliyorsun ben onun kıymetini nasıl biliyorum?
Yaptığın yemeği yemiyorsun.
Ben pırasayı sevmiyorum. Onun yemekleri çok güzel.
Olsun. En sağlıklı şey pırasa ıspanak.
Hadi kolay gelsin.
Abla şunu ver ya, vereyim mi bey pazarı? Vereyim mi abla? Kaç lira vereyim?
Bak Beypazarı'ymış, al.
Birilerinden mi olsun? Kaç lira? Kaç lira istiyorsun?
Teyzeme üzüm alıyorum, almıyorlar. Ejder meyvesi alıyorum, almıyorlar. Onu alıyorum, almıyorlar. Kendileri her şeyi aldı. Mandalina alacak mısın? Ben meyve...
Beğenmedim onları ya.
Bak görüyor musun? Bilerek yapıyorlar, almıyorlar.
Evet.
Bilerek, hepsi bilerek yapılan şey.
Şu şeyden al.
Bunların başı sensin.
Aşkım başlıyor senin de.
Mandalina mı? Üzüm.
Bu arada param veriyorum.
Sırf o bıçağın güzel diye. Sırf o bıçağın güzel diye et bıçağını veriyorsun bana. Sırf göstermek için.
Hadi hadi. Beni bugün var ya Madame Coco'da, pazarda hep dışladınız. Ejder meyvesi al, yok. elli lira. on tane şey aldılar. O ayva arıyorlar kapı kapı.
Ben gideyim alayım.
Aha ayva da elli liraydı. Bir de enayi ben aldım ayvayı.
Evet, sen manyaksın. Çünkü sen para harcamak için yer arıyorsun.
Evet,
Yok, hiç alakası yok.
sen var ya.
Benim ve sizin aranızdaki farkı gösteriyorum.
E, ejderi alsaydın o zaman kendin.
Anacığım işte şey, ondan sonra Madame Coco'da çifter çifter çarşaflar alındı.
Alsaydın. Ne? Dört tane.
Benim e, orada telefonla konuşuyorum. Kasaya bir baktım, benim gariban ho ho, ho yastığım orada duruyor.
Gariban yastık. İşte adı üstünde ho ho olduğu için alınmadı. Bu ne?
O çorba galiba.
Hangisi? O mercimek çorbası.
Hmm,
Arkamda.
Arkamı dedim.
Yemek e, hazırlıklarına başladık. Sen ne yapıyorsun anne?
Ben yeşillikleri yıkıyorum.
Neler aldınız Allah aşkına, o kargaşada kaldınız.
Vallahi
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Reyhan'ı sakın salatanın içine bana doğrama.
ben zaten doğramayacağım.
Yani eğer yiyecekseniz.
Derya doğramayacağım.
Hayır, doğramayacağım.
Ben ayrıca yiyeceğim.
Sen seviyor musun Reyhan?
Evet.
Aa.
Ben kuruttum ya, dolmalara koyuyorum.
Evet, normal kalsın.
Ha öyle kurutulmuş seviyorum da şey sevmiyorum.
Hayır hayır, koymayacaksın sen.
Benim teyzem de seviyorum. Annem seviyor. Ben
Ben seviyorum. Ben bunun çayını yapayım, efsane oluyor Derya.
Evet.
O rengi var güzel ki.
Derya çay oluyor biliyor musun? Mor.
Hmm.
Evet, çok güzel oluyor.
İçtin mi?
Yok, içmedim.
Sen kokusunu mu sevmiyorsun?
Ben reyhanın tadını sevmiyorum.
İçine limon. Derya içine limon sık.
Böyle anason gibi geliyor bana.
Hayır, alakası yok.
Hayır.
Ama
Acaba reyhan değil mi o yediğim anason gibi olan?
bence o anason.
Anne bir versene bir tadına bakayım, o o mu acaba?
Sen böyle yersen bir şey olmaz ama.
Reyhan tadı çok güzel. Böyle taze.
Ama bu renkti. Yine yediğim salatanın içinde.
Tamam.
Ben onu reyhan zannediyorum.
Hayır aşkım bunu e, bunu şey yap, Derya, çay yap, efsane limon
O, ama öyle farklı çok otlar var da.
Onu demiyorum anne, dur bakalım o muymuş?
sık. Çok güzel oluyor.
Çok güzel. Nasıl beğendim yine?
Evet o.
Ama öyle yenmez Derya, öyle sade şey yapar.
Anason bildiğin.
Alakası yok be.
Vallahi bak.
Anason çok kötü. Anason bu yalnız. Ama anason
Ya benziyor.
bu gayet fresh.
Nane familyasından herhalde.
Öyle yoğun bir aroması yok.
Evet.
O benim dediğim belki başka bir şey de olabilir.
Ama zaten tek başına yenmez. Diğer yeşilliklerle
Salatanın içinde bana çok acı geliyor.
Tabii tabii aynen.
yeşilliklerle birleşince daha güzel oluyor tadı.
Bu aynen ben sana
Anne şunu yıkayıp bir versene.
ne o?
Patates. Deniz versene anneme. Dörde vereyim değil mi onu ben?
Derya.
Teyzemlere geldik kızlar bu arada.
Bir
Annem, ben, Deniz.
Devamı varmış gibi. Annem ben
Ondan sonra pazara gittik, gördünüz zaten pazardaki cebelleşmeyi. Oradan Madame Coco'ya gittik.
Yani ilk önce bakalım.
Oradan oraya. Sıralama önemli mi?
Tabii bence öyle.
Çok önemli. Benim kameram kirli.
Aa detaylar.
Ay kameram ne kadar kirliymiş. Biz var ya sabahtan beri saçma sapan çekiyormuşuz.
Ya ya.
Detaylar.
Halka tatlısı ısmarladım. Bir de yine ben ısmarladım.
Derya bir de.
Bunların kuruşu bana geçmedi.
Derya. Teyze nereye?
Çantayı bile parayla bana getirmiş.
Ne parası?
Yani hem çanta içinde parasıyla.
He, çanta verdim teyzemin içinde para varmış.
Derya oradaki elli liraya getirseydin ejder meyvesi alırdın.
Ben sana gidip alacağım ya.
Görüyorsun değil mi? Ya.
Ya yok yok.
Yok tatlım, biz alışkınız öyle şeyler yemeye ya. Evimizde yeriz ya.
Bir de çok kötüydü Derya.
Aa, hep zaten kötü anne.
Şey buruşmuş şey.
Derya ya.
Bana diyorlar ki ne antik kuntik şeyler istiyorsun şeyde e, pazarda.
Anadolu pazarında.
Ay çok kötüydü.
Mandalina sana elma alayım mı diyor biri. Sonra öbürü kapı kapı ayva arıyor.
Öbürü dedi teyzem.
Sen?
Hayır ben aramıyorum.
Sen de istedin.
Yo ben yerim dedi sadece. Alalım.
Kendisinin kırmızı biberini koştur koş.
Ha o önemli bak.
Sabah kahvaltıda kırmızı biber yok.
O önemli.
Sen de o zaman normal köy biberi yeseydin.
Kız kız o.
Keşke olsaydı iyi. Yok.
Niye vardı ya?
Adam vermedi ya işte kıyamet.
E başka tezgah mı yok?
Yok o biberden yok sana.
O oturuyor.
Yani işlerine geldiği her şeyi yaptılar. Bana elma ye diyorlar, mandalina ye diyorlar. Üzümü bile zor aldım. Aman patates uçtu.
O
Vallahi bana yemin ederim bak burada olduğum için söylemiyorum. Yemin ederim resmen üvey evlat muamelesi gördüm.
Sen de nerede garip kureba?
Ha, senin niye? E, ne istedin ya?
Bak mesela biz çarşaf almışız. Sen neymiş yeni yıl yastığı lazım. üç yüz lira. Ne gereği var?
üç yüz lira, yüz seksen liraya indi.
Saçma sapan.
Hepsinin indirimi var.
Saçma sapan bir şey anladın mı?
Sana göre.
Alışverişin içinde.
Evet çok kötü.
Hmm. Ha, annem de zaten şey, şıracının
Ondan sonra biz biz normal meyve sebze alıyoruz.
Hayır Ejder, Ejder
Sen tutturmuşsun ejder
şahici, bozacı.
çürümüş.
meyvesi.
Ejder
Ne
E ben tropik meyve
çürümüş.
alaka?
seviyorum.
Aşkım ne alaka? Anadolu semt pazarında.
Aa gitmiş var.
Senin kırmızı biberin ne alaka?
Gayet gayet normal.
Aa.
Ne sabah kahvaltısını kırmızı bibersiz yapamıyor musun?
Klasik meyve.
O oturmuyor, hayır oturmuyor.
E biber ama varsa alalım dedik. Tatlım
Biberin kilosu kaç liraydı Deniz?
yirmi lira.
O biberin.
Evet.
Yarım kilosu yirmi.
Ama biz yarım kilo aldık zaten.
Biz yüz liradan alıyoruz herif manavda.
Tamam neyse. E, başka ne garip grup yastık ve ejder meyvesinden var.
Bu kadar. Tamam işte zaten iki komik şey o yani.
İki tane istedim zaten.
Başka bir şey yok zaten. Ne olacak? E garip değil mi?
Üzüm, ha garip diyorlar bunlara. Üzüm istedim, üzüm ya, Allah'ın üzümü.
Aldık ya ben de.
Aldık ya.
Üzümü nasıl aldılar ama zorla. Yok şeker yapar, yok onun yanında o yenilir
Yo daha güzel.
Ama
mi?
Evet yenilmez.
yenmez ki artık yüzüm.
Sen kilo alıyorsun işte.
Hayır bir de yüzüm yenmez.
Yemekte niye şekerli bir şey yiyorsun?
Annem de oradan fom.
Evet yeme.
<laughs> Neyse arkadaşlar işte beni böyle dışladılar, siz de görüyorsunuz.
Yemek mi?
Ee, babana bile güvenme demişler ya, işte tam bunlara göre bir söz.
Babana. Kim demişse yanlış demiş.
Bunlara göre bir söz.
Babana güvenmeyeceğim, kime güveneceğim?
Bunlar var. Ha, bunlar var.
Annenle babana sonsuz.
Ben bir de bunların ayvalarını kendi paramla aldım. Yazıklar olsun.
Sen?
Annenizle
Tatlı da ısmarladım. Ne diyorsun anne?
Annenize babanıza sonsuz, sonsuz güvenin.
Sonsuz güvenin.
Anana babana güvenmiyorsan yaşama.
Evet.
Annenize babanıza sonsuz güvenin arkadaşlar. Hadi yine görüşürüz.
Sonsuz.
Sağ olsun.
Vay benim halıma.
Allah'ıma Allah'ıma.
Günaydın.
Günaydın kuzum.
Ay krep istemiştim annemden de anacığım krep yapmış. Şey masada yemeyeceğiz değil mi ya bugün?
No.
Hazırlandı mı?
Hı hı.
Biraz da hazırlandı biraz.
Ay en sevdiğim ortam. Baksanıza mis gibi. Çay bardaklarımız da burada. Vallahi çok özlemişim. O ne ya?
Ama insanlar artık doğal şeyi çok özlediler.
Vallahi ben çok özledim. İnsanları bilmiyorum da.
Tüm parmaklarım yandı senin için.
Doğal ortam.
Niye? Şey yok mu? Maşa yok mu?
Değil mi?
Niye elinle çeviriyorsun? Ay Deniz niye cimcikliyorsun? Vallahi seni çekerim bak.
Teyzen şimdi sen
Evet başları açık olduğu için şu anda çekemiyorum ama kapşonunu geçirirse, saçlarını da alırsa belki çekebilirim. <laughs> Hop!
Bastır.
<laughs> Harikasın. Kuzenim Yağmur nerede yahu? <clears throat> Nerede?
Kapalı ya Derya. O da kapalı.
<clears throat> Ha, onun da saçlar.
Bir anda.
Neyse kimseyi seçemiyorum, çekemiyorum. Herkes bir kafasını kapatsın. Ondan sonra kahvaltıda görüşürüz. Ay, bir tane tabak alsa mıydım önüme ya?
Yağmur sana zahmet bir getir.
Yağmurcuğum bir getir aşkım. Ya.
Deniz getirsin sana da.
Deniz almış.
Teyzene de getir Yağmur.
Üç tane götürdüm.
Bana da getir Yağmur. Çok mu dolar?
Anne kırdın kırdın.
Gizli. Bir çok demli koyuyorsunuz.
Hadi bize afiyet olsun kızlar. Biraz sonra görüşürüz.
Bardak büyük yaşıyor Yağmur.
Ay, şunun tadına bakacağım.
Kimse kendini bilmezmiş ya bu o bir şey öyle bir şey.
Ha.
Derya'ya. Ben asla böyle biri değilim.
E, e, öyle tabii. Dilan da beni nasıl aynı şeye sokabilirsiniz ya?
Kendi kendine bu tanıya vardı. Hiç kimse öyle demedi.
Ya o diyor ya bana aynısın sen diye.
Ya işte orada şey olsun diye konuşma olsun konuşma.
Aynısı değilsin de sen de farklısın yani.
Yani.
Yanından geçmiş.
Arkadaşlar kahve saatimiz. Yine beni çekemeyen bir grup aileyle <laughs> beraberim. Dün pazarda yaşananları gördünüz zaten.
Yine mobbing, yine mobbing, mobbing var.
Mobbingler devam ediyor. Ama en sonunda ben bunlara çok güzel bir şey yapacağım. Akşam sürprizi. <laughs> Başına gelebilecekleri düşünüyor musun teyze?
Gece kabusu. <laughs>
Teyze başına gelebilecekleri düşünüyor musun?
Yok o bana kıyamaz.
Biz hemen ne içiriyoruz kız?
O bana.
Aha yağmur geldi.
Sen mi geldin? Ama Yağmur geldi.
Rabia mı?
Teyzeme söylediniz mi?
Neyi?
Söyle. O şeyden sonra gelecek, öğlenden sonra. Şey, Ravza'yı almaya gitmiş.
Öğlenden.
Ravza'yı. Çocuğun adı da Ranza gibi yemin ederim.
Ravza'yı alacak.
Ravza-i Mutahhara.
<laughs> Tövbe tövbe.
O da dedi ben
Ay ne zamandır ne zamandır BİM'e gelmiyordum biliyor musunuz? Hanımefendi. Ne zamandır BİM'e gelmiyordum.
Efendim. Öyle mi? Biz her gün buradayız.
Ay. Biz yine e, Madame Coco'nun yollarına düştük. Dün almadıkları çarşafı aldılar sonunda. <laughs> Ay bakalım neler. Ay kırtasiye malzemeleri çok güzel değil mi ya? Kaç liraymış? Eğlenceli tükenmez. yirmi beş lira. Ay şunlar çok tatlıydı. Deniz. Bunlar iki yüz on dokuz. üç. Aa, bunların hepsi mi dörtlü? Vallahi hiçbir şey ama nasıl? Güzel mi yani? Markası neymiş? Rock. Bir tencere. bin dört yüz elli. Rafel'in. <laughs> Ay çok güzel. Çok çok çok.
Ben sana şey almak istiyorum.
Hmm. Bahçe parkeleri plastik. Aa, bak bunların. Bunlar şey topraktan yapmışlar ya. Bunların büyükleri olsaydı alırdım. Aa, bu ne? Yeter aldım. Bu içi ne ya böyle?
Abla sen YouTuber mısın?
Evet. YouTuber'ım.
Harbi konusunda çalışıyorum.
Siz görmediniz.
Nereden bulacağız Gaz lambası.
<laughs> O ne? Bakayım bir.
Mehmet Ali ben şey ısıtmak için bir tane aldı, rafa kaldırdım.
Aa, çok güzel.
Bana tam uygun etek. Bir dakika, üstü de var galiba.
Bim'de Bir tut, yemin et.
Ha yok, bu da Deniz'e.
Yo. Ay birini sen giy, birini ben giyeyim.
Yok, bunu da Deniz giysin. <laughs> Hediye mi ya?
Ben giyeyim.
Teyze hediyesi ama.
Deniz gel, teyzen sana hediye olarak bunu aldı.
Annen giysin o zaman, Deniz beğenmedi.
Ay vallahi güzelmiş.
Vallahi güzel aynı.
Bir diye dalga geçiyorsunuz.
İşte
Zarada marada olsa kimse bir şey demez.
Deniz. Vallahi çok güzel.
Kaç liraymış etek?
Mumiki.
Ee, yüz altmış dokuz lira. Ya yüz elli dokuz lira.
Ciddi misin?
yüz elli dokuz.
Kız bedava kızım olaydı alırdık.
Şunu da İsmail abiye deniz şortu. Şunu da sana. <laughs> Ben, ben hediye ediyorum.
Şunun rengine bayıldım.
<laughs> Aa bak pijamalar da varmış. Ama çok naylon. Baksana teyze. Şunlar güzel. Bak.
Ha, buradakiler de çok küçük oluyor ki.
Küçük ama çocuklar için zaten.
Bonemine göre.
Aa şu güzel.
Aa benim bardaklardan beğendim.
Bak bu güzel.
Hadi.
Tişört ya. Tişört altı da şu. Niye? Şu ne?
Beğenemedim. Kaç.
Anne. Anneciğim.
Beğendim.
Aa bak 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 bak. Ütü falan da var. Dikiş makinesi alayım ya ben. Bayılıyorum dikiş dikmeye var ya. Kendim alacağım.
Aa, dikiş deyince ben iğne alacaktım İsmail bugün. Allah'tan siz varsınız bir şey demez de.
Nereden alacaksın? Tuhafiyede.
Ee, oradan tuhafiyeden alacaktım kocamın işi elbisesinde bir şey var.
Sen de işte. Kocanı çok iyi hatırladım gerçekten.
Ha bir. Ha.
Her şeyi alalım.
<laughs> Zehra'ya.
Zehra'yı alalım.
<laughs>
<clears throat>
Derya bu ne?
O ne? İğnelik.
Kız bu iğne falan vardır içinde ama.
Hayır hayır şey yani böyle takıyorsun şey gibi şöyle. Bir tane bu.
Ha, ne kadar güzel.
Bir tane böyle şuraya takıyorsun.
Hepsini toptan. <laughs>
Evet o çok güzel kokuyor vallahi pancar salatası. Narlı, maydanozlu. Burada ne varmış? Yani çok güzel yapılırsa severim. Annem yaptığı için güzeldir. Dolma bitti herhalde. Bu ne? Ha şey semizotu salatası. Yoğurtlu. Anne yeşil soğan da koy.
Hayır canım hiç söylemiyorum. Ben ben yok.
Hayır hayır şeye sofraya koy.
Ha.
Seni
Burada da gördüğünüz gibi yaprak sarması var. Yaprak sarması çok güzel olmuş.
Efendim anne.
Bakın.
Saatlerin üstünü kapat da.
Tuzluymuş yaprak.
Oradan dolanıyor.
Yıkamış yıkamış geçmemiş teyzem.
Şu büyük pencere kapat.
İçine patates atmış çeksin diye. Tuzlu bir şeyiniz olursa ki biliyorsunuzdur la. Hmm. Gel buraya çabuk gel. Biraz önce bir kek yapmışım ama yapılırken görmedim.
Kestane de yapın diyor. Anacığım kestane de yapın diyor.
Fırına mı koyar?
Anamdan koyalım.
Uf, elim yandı.
Fırına.
Nasıl görünüyor?
Harika.
Bir koklasan kokuyu, kokusunu buradan alsanız var ya.
Harika. Şey mi tencereye mi koysak şey mi? Tencerede olmaz.
Oh.
Şey,
Olmaz beş saat bekler.
En sevdiğim dilim kek.
Keselim de. Tatlı.
O şey hemen yapıyor.
Keselim. Patlar yoksa.
Annen kesti hepsini.
Kesik kesik.
O zaman bir şey koymayacağız.
Kadın ne var?
Kestaneli keki aynı anda mı yiyeceğiz?
Yani yani annem
Ha, o zamana kadar pişer yani.
Ha, coştular.
Fark et.
Bakın ne, ne yapıyoruz? Olaya bak. İyice Biz tam köy ortamını hazırladık. Bildiğiniz. Burada gözleme yapacağız. İçimiz şu.
Ne ya?
İçimiz gördüğünüz gibi köy peyniri, çökelek yani, bu kuru soğan.
Fatmacığım şey alabilir miyim oklava?
Ondan sonrasında da aa, oklavayı vermemiş teyzem. Şurada da sacda pişireceğiz. Ben pişireceğim, annem açacak. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Bir şey kapattın mı?
Anne, teyze oklavayı vermedin.
Oklavayı alabilir miyim?
Oklava. Küçük ama anne oklava.
Oğlum küçük olsun.
Ne? Boş yapacaksınız mı hiç?
No. Boş pişirmiyormuş bu saç.
Nasıl içi olmadan pişiremiyor muymuş?
Pişmiyormuş.
Hani pekmez falan yapacağım dedim.
Ha onu yapacağız. Batırma yapacağız.
Onu diyorum zaten, öbürünü değil.
Ha ben de gözleme yapacağım.
Yok yok.
Oklava makro kalın. Öyle değil anneciğim. Ben sana öğreteyim.
İşte oldu anne. E sen ne yapacaksın?
Bu da şey.
Şimdi senin gibi yapmamı bekleme benden.
İşte öğreteyim de yaparsın. Ne yapayım? Biz de anamızdan öğrenmedik.
Derya o bahçenin taşlarını fotokopiye.
Hmm. Ya. Oo. Bakın mis gibi oldu. Bakın çaylar da hazır bir güzel.
Şöyle alalım.
Tavşan kanı. O zaman bize afiyet olsun.
Amin. Ben suratını görünce şey aklıma geliyor.
Amin mi?
Direkt o tipleme. Ben bir kaşık daha atayım ben sanki biraz daha.
He.
Hayır teyze sonradan.
Hadi vallahi acıktık.
Çayı bozma.